Passolig sayısı kırk bin olan bir futbol takımının yirmi bin kombinesi hayal midir? Stat çok büyük bir stat. Ee, bu statta elde edilecek kombine gelirinin de Samsunspor'un borçlarını bir miktar yapılandıracağını düşünüyoruz.
Şimdi V I P B dediğimiz protokolün yanlarında yer alan kısım beş yüz lira. Maraton tribünümüz Doğu tribünü aynı zamanda. Orası üç yüz lira. Kale arkası tribünlerimiz de iki yüz lira olarak kombine fiyatı belirlendi. Ayrıca burada bu seneye özel bir aile tribünü uygulaması yapıyoruz. Buranın da fiyatı dört yüz lira olarak belirlendi.
Bu yönetici grubunda herkesin kendi ölçeğinde, kendi hacminde bu kulübe bir katkısı var. Ama burada amaç kulübü borçlandırarak borç ödemek değil. En son kapattığımız bir dosya olduğu için onu örnek vereyim. Valdomiro dosyası. beş yüz bin euro ödedik arkadaşlar. Son taksitini işte bu ay içerisinde ödedik. Ayın on, on beşinde ödedik. Ve bitti. Bay Fink'e olan borcumuz yani minimum düzeylere indi. Bir buçuk, bir, bir milyon yedi yüz bin euro olan Baye borcumuz artık belli bir seviyeye indi. Evet, bunları anlatmıyoruz ama bunlar bizim yapmamız gereken işler zaten. Onun için anlatmıyoruz. Dialiba ile ilgili konuyu biliyorsunuz. Dialiba kulübüyle yeniden anlaşacak ve Malatya Kulübü de bize kiraya verecek. Passolig sayısı kırk bin olan bir futbol takımının yirmi bin kombinesi hayal midir? Ortalama iki yüz elli liradan satacağınız kombineden sağlayacağınız gelir beş milyon liradır. Bu kulübün beş milyon lirasını taraftarımızın böyle bir katkısıyla beş milyon liralık borcunu azaltmış oluruz. Bu para kulüp kasasına girmeyecek, onu söyleyeyim bir de bir kez daha. Kulüp kasasına girmeyecek bu para. Borçlarına gidiyor Samsunspor'un.
Tribünlerle de ilgili bir çalışma yaptık. Yani onların isimleriyle de ilgili sponsor arayışındayız. Bununla ilgili çeşitli firmalarla da şeye geçtik. Onları da hani sponsor bularak öyle isimlendirmeyi planlıyoruz. Zaten burada isimlendirebileceğiniz iki tane tribün var. Kale arkalarındaki tribünler. Bunlarla da ilgili bazı firmalarla görüşmelerimiz devam ediyor.
Kamara'yı buraya kadar getiren başkanımız ve Coşkun Bey olmak üzere gerçekten çok istedik. Çünkü yetenekli bir futbolcuydu. Bir, bir sıkıntı olur mu olmaz mıya bakmaktır oyuncuyu sağlık kontrolünden geçirmenin amacı. Bu çocuk da e, önce bizim e, sağlık sponsorumuz olan Medical Park Hastanesi'ne gitti. Orada e, sağlık kontrolünden geçti. Orada konulan bir teşhis üzerine biz ikinci bir hastaneye, üniversite hastanesine yönlendirdik. Orada da aynı teşhis kondu.